Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu poğaça yapacağız mayasız. Ben vakit kaybetmeden poğaçamın yapımına geçiyorum. Öncelikle 250 gram tereyağı veya margarin kullanacağım. Bugün biraz ben ölçüyü fazla kullanıyorum. 1 su bardağı yoğurt. Gördüğünüz gibi bardağım büyük. 200 milimlik su bardağıyla sıvı yağ. 2 yumurtanın beyazını kullanacağım. Kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Öncelikle koymuş olduğum malzemeleri bir güzel şöyle elimle karıştıracağım. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine bir demet dereotu doğramıştım. Onları ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Unumu kontrollü olarak koyacağım. Bir bardak un koydum. Unun üzerine 2 paket kabartma tozu döküyorum. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kadar tuz ilavesi yapacağım ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Benim bardak ölçüm biraz fazla ama tedirgin olmayın. Koyduğunuz malzemeye göre su bardağı ölçüsü de ikinci bardak unumu ilave ettim. Bu arada unun cinsine ve kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Unu kontrollü olarak ilave etmeyi unutmayalım. Hamurumuzun yoğurma işlemini tamamladık. Bakın ne sert ne de çok yumuşak bir hamur değil. Hamurumuzun şekil verme işlemine geçebiliriz. Kıymetli dostlar, öncelikle hamurumu yuvarlak toplara ayıracağım. Tüm hamurlarımın eşit şekilde olmasını istiyorum.
Büyüklüğünü kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz büyük yapacağım. Tüm hamurumuz bitene kadar hamur toplarımızı yapmaya devam edelim. Bu ölçülerden 26 tane büyük dereotlu poğaçamız çıktı. Hemen şekil verme işlemine geçiyorum. Yuvarlamış olduğum hamurun üzerine şöyle avucumla bastırıyorum. Büyütüyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum peyniri arasına koyuyorum. Şu kısmı alıp bu şekilde elimle bastırıyorum. Bakın buralarda açıklık kalmasın, yoksa peyniriniz dışarıya taşar. Yağlı peynir kullanmayın çünkü dışarıya taşıyor. Bu şekilde şekil verdikten sonra tepsime diziyorum. Tekrar gösteriyorum sizlere. Avucumun içiyle bastırdım. Peynirden koydum. Daha sonra bu kısmı alıp iki elimle bastırıyorum. Rulo yapıp şu kenar kısımları düzelttikten sonra tepsime diziyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin desteklerinizle inşallah büyüyeceğiz. Sizlere daha güzel tariflerle yine kanalımda görüşeceğiz, buluşacağız. Evet dostlar, hamurlarımızın şekil verme işlemini tamamladık. Hemen yumurta sarılarını sürüyorum. Hamurlarımızın yumurta sarılarını sürdük. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına verelim. Altı üstü nar gibi kızarana kadar kontrollü olarak pişirelim. Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Enfes görünüyorlar. Ben bir tanesini alıp sizlere poğaçamın iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Puf puf, harika, sıcak. Ama şöyle göstereyim sizlere, muhteşem bir poğaça oldu. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.